Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve Birce'ye hoş geldiniz. Bugün özellikle kahverengi gözler için çok güzel olacağını düşündüğüm yeşil bir makyaj var gözümde. Fıstık yeşili bir makyaj var. Ben normalde yeşil gözlü olduğum için yeşil makyaj çok fazla boğuyor gerçekten yüzümü. Hiç kullanamıyorum ama Flormar'ın bu çok tatlı fıstık yeşili farını görünce belki kullanabilirim dedim ve böyle bir görünüm geliştirdim. Aynı zamanda bu ruju alternatif olarak esmerler için önerdiğim başka bir ruj daha var. Yani iki ruju birden kombinledim ama renkli gözlüler için ve sadelikten hoşlananlar için bu rujun çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Lafı uzatmadan hemencik de videoya geçiyorum. Hemencik. Şu anda. <laughs> Ben cilt makyajımı önceden yaptım, video çok uzun sürmesin diye. Nasıl yaptım merak ediyorsanız şu köşedeki yaz makyaj rutini videomdan detaylara bakabilirsiniz. Direkt göz makyajıyla başlayacağım. Baz olarak The Balm'ın Put A Lid On It'ini kullanıyorum. Göz kapağıma ve alt kirpik hizama komple uygulayacağım. Şimdi The Balm'ın Balm Voyage paletindeki B bir rengini tüm göz kapağıma uygulayacağım. Çünkü renklerin kolay karışmasını istiyorum. Onun için kuru bir zemin yaratacağım. Sonra Dirty Works'un bu göz farı fırçasını alıyorum. Ve Flormar'ın bu harika renkli <laughs> fıstık yeşili farını uygulayacağım. Lights of Flowers serisindenmiş. Numarası iki yüz yirmi dört anladığım kadarıyla ama tekrar kontrol ederse doğrusunu yazarım. Bu fırçanın ucunu birazcık nemlendireceğim ıslak mendil yardımıyla. Sonra göz kapağımın ortasından başlayıp gözümün dışına kadar farı uyguluyorum. Oo, çok yoğun renk. Süper. Bu fırça gerçekten bir harika. altı buçuk lira mı neydi? En çok toz tutan farların bile birçoğunu tozutmuyor. Ve çok güzel bir renk yoğunluğunda uyguluyor farı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten Dirty Works'ün diğer fırçalarını da çok beğendim. Bence çok kaliteliler ve hak ettikleri değeri görmüyorlar yani. Onlarla ilgili tek başına bir inceleme videosu çeksem aslında bayağı güzel olur. Evet, böyle üstün körü yeşilleri uyguladım. Şimdi farın birazcık kurumasını bekleyeceğim. Çünkü üstüne sürdüğüm renklerin güzelce dağılmasını ve karışmasını istiyorum. Islak fara yapışıp kalsınlar istemiyorum. Sonra The Balm'ın Balm Voyage far paletinden şöyle çok güzel sarı B bir rengini alacağım. Onunla gözlerimin iç bölgesini aydınlatacağım. Ve fıstık yeşille güzel bir geçiş yakalamaya çalışacağım. Fırçamın ucu hala nemli.
Her iki farımın da kuruduğundan emin olduktan sonra yine Bon Voyage far paletindeki şu C üç rengini alacağım. Birazcık gölgelendirme yapacağım. Birazcık da geçiş rengi olarak kullanacağım bunu. Gözümün dış kısmından başlıyorum yavaşça. Göz kapağımın kırıştığı yer boyunca hafif hareketlerle uyguluyorum.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue what I want to do.
Sonra burada bir üçgen oluşturacak şekilde biraz aşağıda çekiyorum gölgeyi. Sonra Rival de Loop'un bu tekli farını alacağım. Hazelnut Matte'miş, sıfır altı numaraymış. Rengini göstereyim. Çok beğenerek aldım. Dokusu da çok güzel. Şöyle bir renk. Bununla gölgelere birazcık derinlik vereceğim. Ama rengi çok koyu tutmayacağım. Fırçamın ucuna azıcık alıyorum. Sadece göz kapağımın kırıştığı en dış bölgeye biraz uyguluyorum. Üçgen oluşturacak şekilde şuraya da biraz sürüp karıştırıyorum hafif hafif. Sonra temiz uçlu bir fırçayla her şeyi güzelce birbirine karıştırıyorum. Dirty Works'ın Smoky Eyes fırçasını alıyorum. Sonra yine Rival de Loop'un aynı farıyla ve fırçanın ince ucuyla alt kirpik hizama birazcık gölge vereceğim. Sonra bu tombik tarafıyla biraz karıştıracağım, dağıtacağım. Sonra far fırçasını yeniden nemlendiriyorum. Renk yoğunluğunu ortada birazcık daha artırmak için biraz fıstık yeşilinden uygulayacağım. Bunu sadece ortaya uygulayacağım ama oradaki renk yoğunluğunun artması için. Far faslını bitiriyoruz. Gözümün içine ten rengi bir göz kalemi süreceğim. Bunun için Scandal Eyes göz kalemini kullanıyorum Rimmel'ın. Gözlerimin içini biraz aydınlatacağım. Şimdi rimel zamanı. The Balm'ın Body Builder maskarasını alıyorum. Sadece üst kirpiklerimi rimelleyeceğim.
Sadece tek bir kat sürdüm. Çünkü çok çok fazla kirpik olup da farı kapatmasını istemedim. Alt kirpiklerimi sürmeme sebebim de o. Sürseydim eğer bu sefer hep kirpik kirpik görecektik. Renklere çok odaklanamayacaktık diye düşünüyorum. Geldik rujlara. Aslında iki tane ruj seçeneğim var. Bir tanesi renkli gözlü olanlar ve doğal makyaj yapmaktan hoşlananlar için. Çünkü renkli gözle başlangıçta da bahsettiğim gibi biraz fazla patlayabiliyor renkler. Onu dengelemek lazım. Bunun için ilk önerim Essence'ın X X X X X X Large Nude Lip Gloss'u olacak. Bunun numarası sıfır altıymış. Soft Almond'mış. Dudaklarımı biraz nemlendirmiştim ama bu lip gloss olduğu için zaten gerek yok aslında. Çok güzel doğal bir renk ama biraz ışıltı da veriyor yine. Makyajı patlatmıyor ama dudakları da çok sönük bırakmıyor. İkinci seçenek ise kahverengi gözlülere ve Ece Allah'ım bizi nude rujlarla baydın yeter artık birazcık canlı bir şeylere geç diyenlere gelsin. O da Flormar'ın Revolution Perfect Lipstick serisinden R on bir. Cesur renk, ne dersiniz? <laughs> Valla ben bu farla sürmem ama kahverengi gözlere ve özellikle esmerlere inanılmaz yakışacağını düşünüyorum. O yüzden söylemeden de geçemeyeceğim. Eclipse'in dudak fırçasıyla uygulayacağım. Çünkü biraz canlı bir renk. Onu bulaştırıp sonra bulaşmış ruja iyice dikkat çekmek istemem. Aa, bir saniye. Allah. Transparan dudak kalemi aldım. Hiç denemedim. Şu an onu deneyesim geldi. Bir saniye hemen alıp geliyorum. Essence'ın bu transparan dudak kalemini aldım. Transparan kalem olduğunu bilmiyordum Essence'ın. Görünce bayağı şaşırdım. Ama çok hoşuma gitti. Şimdi bakalım biraz çerçeveleyelim. Ay insan nereye sürdüğünü göremiyor ki bunu. Neyse haralı hürele sürdük bir yerlere bakalım. <laughs> Heh, ne yapıyorduk? Rujumuzu uyguluyorduk. Şimdi ana dönelim.
What I want to do is show you.
Ama transparan kalem işimi kolaylaştırdı gibi. Çizginin dağılmasını engelliyor. Güzel. Böyle küçük hileleri bilmek lazım makyajda ya. Bak bu zamana kadar hiç tanışmamıştım. Bugüne kısmetmiş. Bir de üzerinden rujla geçelim şimdi. Evet, şu an koşun yetişin ben buradayım diye bağıran bir makyaj. Renkli fotokopi gibi.
<laughs> Bana gitmedi ama gerçekten esmerlere ve kahve gözlülere çok çok yakışacağını düşünüyorum. Elaları bilemeyeceğim. Özellikle yeşile çalıyorsa belki onlarda da biraz fazla gelebilir renk yoğunluğu. Ama esmerler denesin. Beğenmezseniz çıkarabilirsiniz. Ruju sonuçta öyle bir seçeneğiniz de var. Bugünkü makyajımız böyleydi. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabıma da gelebilirsiniz. Web sitemi de ziyaret edebilirsiniz. Hepsinin linkini aşağıda bırakıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.